Yeşilay Haftası her yıl Mart ayının ilk haftası, yani 1-7 Mart arası kutlanan haftadır. Yeşilay Haftası'nın temel konusu alkollü içkilerin, sigaranın ve uyuşturucuların topluma, aileye ve bireye zararlarını anlatmasıdır. Sigara içen insanlarda sandığımızdan daha fazla zararlar oluşabilir. Kalp, beyin, akciğer, gırtlak, kas ve kemiklerde çok büyük hastalıklar yaşayabilirler. Hatta sigara içilen bir ortamda bulunursak bizlerin de sağlığı bozulur. Çünkü onların havaya verdiği zararlı duman biz istemeden de olsa aynı havayı soluduğumuz için bizim ciğerlerimize girip bizi hasta edebilir. Yeşilay Haftası'nda geleceğin koruyucuları olarak siz çocuklara düşen görev, etrafımızda bu zararlı maddeleri kullanan kişiler varsa onları uyarmak ve bu zararlı maddelerin hem onlara hem sizlere zarar verdiğini anlatmaktır. Yeşilay Haftası her yıl Mart ayının ilk haftası, yani 1-7 Mart arası kutlanan haftadır. Yeşilay Haftası'nın temel konusu alkollü içkilerin, sigaranın ve uyuşturucuların topluma, aileye ve bireye zararlarını anlatmasıdır. Sigara içen insanlarda sandığımızdan daha fazla zararlar oluşabilir. Kalp, beyin, akciğer, gırtlak, kas ve kemikler.